CHP'de hafta sonu yapılan ilçe kongrelerinde değişimciler bir yenilgi daha aldı. CHP Grup Başkanı Özgür Özel'in memleketi Manisa başta olmak üzere İstanbul ve Ankara'da da seçim sonuçları Kemal Kılıçdaroğlu'nun lehineydi. Delege seçimlerinde gergin anlar da yaşandı. Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde bir delege HDP ile ittifaka tepki gösterince salondan atıldı. İşte CHP'de son durum.
Hiçbir şey olmamış gibi davranıp seçmenimizdeki duygusal kopuşu görmezden gelerek hiçbir şeyi başaramayız.
Katıldığı kongrelerde değişim dedi, 5 dönemdir milletvekili olduğu Manisa'da şoku yaşadı. Delege seçimlerinde aradığı desteği memleketinde bile bulamadı.
Sıkışınca milli mücadeleden, Atatürk'ten falan bahsederek, alkış alarak ilerlenemez.
CHP'de ilçe kongreleri neredeyse tamamlanmak üzere. Birçok ilçede sonuçlar Kemal Kılıçdaroğlu'nun lehine oluyor. Ankara'nın birçok ilçesinde ipi göğüsleyen değişim karşıtı isimler oldu. İmamoğlu'nun başlattığı değişim rüzgarı İstanbul'da da esemedi. Şişli, Beykoz, Ümraniye, Esenler, Kılıçdaroğlu dedi. Gittikçe köşeye sıkışan değişimcilerin delegeleri tehdit ettiği de söyleniyor. CHP'de kongrelere yine tartışmalar damga vurdu.
HDP yandaşları buraya girmiş.
Değişim neyin değişimi? Siz kalkın ben oturayım. Değişim bu mu?
Bursa Osman Gazi ilçesinde bir delege HDP ile ittifaka tepki gösterince apar topar salondan çıkarıldı.
HDP'li iş tut, ondan sonra halktan seçim al. Arkadaşlar, bu halk aptal değil. Bu kafayla gidilirse maalesef maalesef biz seçim falan kazanamayız.
Çok yanlış bir cümle kullandınız. Hiçbirimiz değiliz HDP'li.
İstanbul Ümraniye İlçe Kongresi de gergin geçti.
Ben ön seçimle çıktım. Bana oy vermeseydin sandıkta beyefendi. Sandığı getirin koyun ortaya. Bana öyle ezbere konuşma.
İstanbul'da CHP'nin Maltepe İlçe Başkanı seçilen Kenan Otlu'nun terör örgütü PKK'ya destek paylaşımları ortaya çıktı. Otlu'nun PKK için sokak çağrısı yaptığı görüldü. Kurultayda Kılıçdaroğlu'nu devirmek isteyen değişimciler için ilçe seçimleri de hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Ama değişimciler pes etmiyor.
Özgür Özel Genel Başkan, Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı formülü iyi bir formüldür.
İyi bir formüldür. Ancak tek formül değildir. Başka seçenekler olabilir mi? Onu önümüzdeki günlerde bakar.
Peki.
CHP'de değişimciler yeni formüller üzerinde çalışırken Kılıçdaroğlu da boş durmuyor. İl kongrelerinde tam destek alabilmek için kurmaylarını çoktan delegeleri ikna etmeye gönderdiği konuşuluyor.